Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yengeç burçları için Ekim ayının 8'i ile 14'ünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hayırlı bir hafta diliyorum canlarım. Evet. Çok üzgün olarak çıkıyorsun bakımda. Yani sen birilerine üzülmüşsün sanki, böyle yakın çevrenden mi, tanıdığın birilerine mi? Bir takım sorunlar var etrafında, çevrende bazı insanların ve senin enerjini düşüren durumlar diyor bakım. Devam edelim. Şimdi burada arkadaşım çok çabuk rahatsızlanabilirsin. Kalabalık bir ortamlar gözüküyor. Buralardan sağlık açısından bir üşütme, soğuk algınlığı böyle bir yakalanabilirsin arkadaşım kalabalık ortamda. Bu sıralar çok dikkat etmen gerekiyor. Ve güzel bir haber alacaksın bu hafta. Haftanın ilk günlerinde olabilir. İkinci günü olabilir. Hani niyet aldığımız günün ikinci günü. Çünkü burada sevineceğim bir durum ve bunu aile içinde kutlama olarak gözüküyor. Çok istediğin bir durumla alakalı haber gelebilir sana. Ve bir para mevzusunda bir sıkıntınız gidecek bu hafta. Bu paranın miktarı ne az ne çok. 4 rakamı çıkmış ama burada da. Yani dörtlü bir vakitte, 4 gün içerisinde bir paraya sevineceksin Yengeç Burcu. Hani bir yerden beklediğin bir para alacağım varsa bu olabilir. Çok da böyle bir keyfin yerine gelecek bu konuyla alakalı. Çok duygusalsın. Dokunsalar ağlayacak gibisin. Çabuk ağlayabilirsin yani bu dönemlerde. Bir de çocuğuna bir özlem mi duyuyorsun? Okuyor olabilir ya da işte bilemiyorum koşulların şartların nasıldır Yengeç Burcu, herkese göre değişecek bu durum. Ama çocuk özlemi, çocukla alakalı bir durum varsa göremediğin, çünkü mesafeli yol da çıkmış yani yanında olmayabilir. Sıkça görüşmeleriniz olacak. Hatta yol yapabilirsiniz oraya. Hani görüşeceksiniz, bu özlem gidecek gözüküyor. Duygusal anlamda böyle bir eşinle alakalı biraz böyle bir en ufak bir şey kafana takabilirsin. Evli olanlara dikkat uyarısı var burada. Hani bağında kuvvet var. Beraberliğin çok güzel aslında. Ama bu hafta böyle ufak tefek sorunlar, Ufak tefek böyle bir ses yükseltmesi olabilir evlilerde ya da devam eden beraberliklerde bir gerginlik olabilir arkadaşlar ama bu büyümeyecek. Yani sizin aranızda çözeceğiniz bir konu gibi ama çok büyütmemeye de dikkat edin. Şimdi para açısından elinde parça parça paralar çıkıyor bir yerlere. Ödemelerin olabilir, borca girmiş olabilirsin ama bu hafta bunları da çözeceksin, halledeceksin. Kesinlikle iş konusunda bir başarı var. Hani böyle ara ara bir işe gidiyorsan, arkadaşım beni dinleyen bayan arkadaşlarım ara ara işe gidenler var sanki. Hani böyle düzenli bir iş değil de parça parça böyle haber geldikçe bir yere mi gidiyorsunuz artık neyse bu. Burayla alakalı işleriniz yoğunlaşacak. Daha da sıklaşacak gözüküyor. Bereketinizde büyük bir artış var. Düzenli işe gidenlerde ise arkadaşlar, beni dinleyen arkadaşlarım, burada bir terfi mi bekliyorsun, yükseliş mi bekliyorsun? İlerleme gözüküyor yani yeni bile girdiysen işe ilerleme gözüküyor yani başlangıçlar var çünkü bazılarınızda da. Her şey yolunda gidecek fakat kimseyle polemiğe girme. Yani ufak tefek gerginlikler olursa seninle alakalı olmasa bile başkalarıyla alakalı olsa bile çok olaylara karışmamaya dikkat et. Bu hafta biraz böyle bir sana ait olmayan bir konularda sıkıntı alabilirsin. Bakımın başından beri bunu söylemeye çalışıyorum. Seninle alakalı olmaz ama olayların içine dahil olabilirsin. Dikkat etmeni isterim. Sevdiklerine karşı kol kanat açıyorsun bu hafta. Sahiplenici, koruyucu olacaksın. Ve elinden bir şey çıkacak. Birine bir şey vereceksin. Yani bu kaybettiğin birileriyle alakalı hani böyle vefat etmiş yakınlarınız varsa gönlünden geçen bir şey var sanki arkadaşım. Bunu yapacaksın. Belki birini sevindireceksin. Belki onun adına bir okutma yapacaksın. Bilemiyorum ama burada bir rahatlama, vicdanen böyle bir kendini iyi hissetme olabilir. Bu sıralar çok sık rüyalar göreceksin. Rüyalarının her birinin anlamı olacak. O yüzden anlatmanı istemem. Kimseye anlatma arkadaşıma ne anlama geliyor diye. Rüya tabirlerine bakabilirsin. YouTube'da var. Bakabilirsin ne anlama geliyor. Ve burada senin birine karşı bir düşüncen var. Geçmiş konu, geçmişten birisi sana bir adım atacak, senin bir düşüncen olacak. Aslında bu kişiye çok mücadele etmişsin geçmişte. Değerini bilememiş ama ara ara kendini gösteriyor. Sende çünkü önceki istek kalmamış. Çünkü değerini bildiğin zamanlarda senin o değerini bilmemiş. Yani sen çok istiyor musun önceden, şimdi vazgeçmiş gibisin.
Yani devam etmek istemiyorsun. Artık önceki gibi değilsin. Yani bu insan da bunun farkında ama yine de seninle iletişime geçmek isteyecek. Senin koşulun şartın değişmiş arkadaşım. Bazı hayat koşullarında bir değişim olmuş. Bundan dolayı da biraz kendini daha fazla bir sorumlu hissediyor gibisin. Hani olaylara, her şeye. <clears throat> Evet. Bir de çocuk mevzusu var ya. Çocuk, yeni doğan bir çocuk mu var? Hamile birisi mi var arkadaşlar? Bununla alakalı güzel bir gelişme olacak. Toplanma, kalabalıklar bununla alakalı da olabilir. Ama bak çok çabuk rahatsızlanabilirsin. Bünyen çok zayıf çıkmış. Kendine dikkat etmeni isterim. Yani dualarının önü açık. Çok sık da dua et arkadaşım. Duaların duyuluyor. Ve bu sıralar böyle bir boğaz çakranda bir kuru öksürüğe yakalanma durumun olabilir. Enfeksiyon sorunların olabilir. Dikkat etmeni isterim. Alerjisel bir şeyler var gibi. Ve ayrıyetten bir insan sana bir bayan seninle bir konuşmak isteyebilir. Sanki senin bilmediğin bir şeyi sana bir davranışla belli edecek. Yani sen birisinden şüpheleniyor gibisin. Bu insan bunu fark etmiş yani. Bir bayan seninle konuşacak yani. Bu insanla da aranızda böyle bir soğukluk var. Ama o da kendini açıklama gereği duyacak. Sanki aranızda ufak tefek bir şey geçmiş de kendini sana açıklama gereği duyacak. Para anlamında bir para kaybın oldu mu bilmiyorum ama elinden bu sıralar bir para çıkabilir. Evine, giderlerine ya da almak istediğin bir şeyle alakalı olabilir. Bu bir anda bir para çıkabilir. Ama bu sıralarda böyle daha fazla ihtiyacın da olacak. Yani tasarruf da etmen gerekiyor. Ansızın para harcamaların olabilir. Yani biraz kontrollü harcama yapmalısın bu hafta arkadaşım. Ama gelici var, yani kısmetinde var, bir yerlerden de alacaklarında sana gelecek gibi. Evet. Çok merhametlisin, çok vicdanlısın. Gerçekten bekleme enerjisindesin. Neyi bekliyorsun bilmiyorum ama güzel bir haber gelecek. Bu bir bayraklı bir yerden bir bekleme sanki böyle devlet dairesinden mahkeme konusu olabilir. Bir mahkemen varsa bir bankayla işin olabilir. Git gel de yapanlarınız olacak bu hafta banka konularında. Ve arkadaşım taşınmak istiyorsun. Sanki de böyle bir hep erteliyor gibisin. Bu hemen olmayacak ama hep bu kafanda kalmış gibi sende yenilenme olacak. Yeni döngüde olacak. Bak 2026'da başında olacak. Yani bu Ekim ayının ikinci haftasında bu düşünceler netleşebilir. Hani taşınmak istiyorum, artık ben burada olmak istemiyorum gibi böyle bir kararlar, konuşmalar yapabilirsiniz. Hatta bazılarınızınki hızlı bir şekilde de gelişebilir. Bazılarınızınki de koşulları, şartları uygun olmadığı için zamana bırakılabilir gibi görünüyor. Evet canlarım benim.
Şimdi burada bir miraslık bir konuda bir davan mı var? Bir miras var burada. Bir miraslık konuda davan olabilir. Yani aranızda anlaşamayıp böyle bir düşünceniz olabilir. Hani devletle halletmek isteyeceksin. Çünkü neden olmuyor? Konuşuyorsunuz bir türlü istediğiniz gibi gelişmiyor sanki. Bir şeyler değişecek buralarda. Aynı fikirde olamıyorsunuz çünkü. Kiminizin de hakkını alacağını görüyorum anlaşıp da. Kiminizin de bir şekilde hakkını alacağını da görüyorum. İmza konularınız var. İş konularında böyle bir kalabalık ortamlar çok çıkmış. Toplantı olabilir. Okul toplantısı da olabilir arkadaşlar. Kalabalık ortamlara bu hafta girenleriniz olacak. Çalışmıyorsan okul toplantısı olabilir. Çoluğunla çocuğunla alakalı. Çalışıyorsan da burada bir kararlar alınacak. Bir toplantı, işle alakalı konular gündeme gelebilir. Evet. Böyle bir vardiyalı işte mi çalışıyorsunuz? Bazılarınız böyle bir düzenli mi düzensiz böyle bir uyku halleriniz var. İşiniz gerçekten yoğunlaşacak. Durgunluk varsa da açılacak arkadaşım. Kadersel bir durumlar görünüyor. Kadersel bir şeyler. Hayatında hiçbir şey boşuna olmuyor arkadaşım. Gidene yol ver diyor bakım sana. Seni yoran birisi varsa yol ver artık. Vakti zamanı gelmiş. Seni yoruyorsa, değişmiyorsa ne değişmiyor arkadaşım? İlişkin mi? İşinde bir sıkıntı var, bu mu değişmiyor? Yani bir şeyler değişecek. Bu senin elindeymiş. Kendini bu kadar yıpratma. Madem mücadele ettin, çaba verdin, hiçbir şey düzelmiyorsa onu bırak diyor bakım sana. Yani artık neyi bırak diyorsa sen bilebilirsin. Hayatına göre beni dinle. Olur mu arkadaşım? Sadece ben işaretlere göre yorum yapıyorum. Evet, ama bu hafta güzel bir hafta. Uçak yolculuğu da yapanlarınız olacak. Yurt dışı ya da şehir dışına çıkanlarınız olabilir bu hafta içerisinde. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.